Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Ölü Eller oynuyoruz Dead Rails. O zaman hemen başlayalım. Belki de özlemişsinizdir beni. Oh. Bir dakika arkadaşlar, oyunda hata çıktı. Ben bir özel server'a bağlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi başlayabiliriz. Ha, bir dakika arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Bakalım bu efsane gerçek mi? YouTube'da görmüştüm de. Gerçek değilmiş. Evet, başlıyoruz. dört, üç, iki, bir, başla. Evet, oyunumuz başlıyor. Başladı. Evet arkadaşlar. E, altın barı nerede? Tam molotovlar falan burada da. Evet, külüstür trenimiz de gördüğünüz üzere burada. Merhaba külüstür. Şimdi şuradan e, altın kasesini, işte altın çubuğunu şuraya koyalım. elli dolar, oh be. Ne iyi para. Bunları satabiliyor muyuz? Yok. Şimdi şuradan birazcık bir tane kömür alalım. Yoksa vallahi mal gibi kalırız. Hemen şuradan kömürümüzü alalım. İki tane. Al gitsin. Yokmuş. Bakalım. Şu kaç dolardı? Neyim? O yetmiyor. Şunlar iki dakika bir şurada kalsın. Lan.
Şöyle yapıştırdık. Şuradan bir tane daha alalım. Bir de bir tane daha. Bakalım geçiliyor mu? Güzel. O zaman gidebiliriz. Bas. Hop, kornamızı da çalalım. Oh. üç P M tamam, alırız. Şuradan hemen gidip alalım. Hemen alıyoruz. Bu galiba gümüş. Hadi. Heh. Çabuk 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 çabuk. Hemen şuradan trene geçelim de. En azından korunalım yani. Acilen para kasıp bir silah bir de kömür almamız lazım. Neyse zaten bir tane e, silahımız var. Pardon, dört tane. Şöyle sağımıza solumuza bakalım derken bir tane çıktı bile. altı P M alırız. Hop. Hop hadi. Hadi gece on, on, olana kadar yaparız. Heh.
Çabuk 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 çabuk. Ee, hemen gitmemiz lazım. Birazdan akşam olur çünkü. Hadi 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 hadi. En son altı P M'de baktığımda bakayım kaç P M olmuş. Hadi lan. Heh. üç sekiz. Acilen güvenli bölgeye gitmemiz lazım. Bir de yolda kalıyormuşuz. Aman düşünmek bile istemiyorum ya. Ha işte. Şunu hemen at. Bas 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 bas. Allah. Akşam oluyor. Ya güzelim altını da kaçırdık, görüyor musun? E, bu güzel şeylerin de tabii şimdi e, gece olunca geleceğe kaldı. Of, of, of. Güzelim şeyleri kaçırdık ya. Bir de daha beş bininci metredeyiz Allah. Bari birazcık yaklaşaydık. Bismillah, benzin bitiyor valla. Bismillah. Bismillah. Allah'ım sen beni birazcık daha götür. Siktir. Hadi be. Ay Allah'tan iyi ki oradan durma. Ya ben bu oyuna neden ben bu oyuna neden yalnız girdim ya? Yalnız girerken amacım neydi acaba? Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Çıkın lan oradan. Yuh. Bir vuruşta, vuruşta o kadar mı vurulur be? Hayvan. Bismillah, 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 bismillah. Arkadaşlar siz de dua edin yoksa öleceğiz. Ya tam da yedi birinci kilometrede kalmışız ya. Metrede pardon. Keşke yalnız girmeseydim. Yemin ediyorum şu anda pişman oldum.
Gitmişler. Gitmişler gitmesine de biz yolda kaldık. İleride bir kömür gibi. Aa, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Ya kaldık, yemin ediyorum yolda kaldık ya. Ben böyle işin ta. E nasıl gideceğiz ya? Biz tren miyiz ki gide gidebileceğiz? Ha bir de yanımızda şey var. Ay arkadaş. Olan şeye bak ya. Ya bu ses neden geldi şimdi ki? Hadi buraya dalmaya deneyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Galiba öleceğiz. Onu anladım ben. Bari şu şunlara bir tane başka baskın düzenleyeyim. Gelin lan. Alayınız varsa gelin. Bak burada geliyor. Benim atacağım şey. Ya Allah. Hayır. Ah be. Arkadaşlar. Öldük.
Hayır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.